Evet arkadaşlar, e, tabii önce e, ilk devre önemli iki tane pozisyonumuz var. Belki Alper'in iyi plasesi veya Sabo'nun iyi vuruşu bizi golle tanıştırabilirdi. Maç bittikten sonra ki analiz sanki kim hata yaparsa maçı kaybedecekmiş gibi e, gözüken, pas hatalarının çok olduğu ve özellikle biz Ankaragücü açısından son vuruşta e, başarılı olamadığımız bir doksan dakikayı bitirdik. Hem ilk yediğimiz golde hem ikinci yediğimiz golde hatalıyız. altmış beşte Geraldo'nun kırmızı kart görmesi ki oyunu bir sıfır devam ettirsek, şimdi ikinci yediğimiz golü de yani böyle gol yemememiz gerekiyor ama futbolda hata var. İşte maç bir bir bitecek. İkinci golü yemesen maç bir bir bitecek. Orada ben hakeme itirazım, top benim önümden dışarıdan içeri geldi diye hakeme itiraz etmiştim. Ama Geraldo'nun pozisyonu net kırmızı kart. Yani orada ayağını çekeceksin. Şimdi içeride özür diliyor. Fakat top çıkmış. Karim Hafez topu oynamış. Rakibin ayağında top yok. Orada rakibin ayağına o, o derece girilmez. Girerken bile hadi ayağını kaçırdın. Ayağını çekse belki direkt kırmızı yemeyecek, sarı yiyecek. Dolayısıyla e, on kişi kalmak bize oyunun ilerleyen bölümlerinde e, tempoyu arttırmak gerekirken bir kişi eksiklerine oynarken de işimizi zor, zorlaştırdı. Buna rağmen bir sıfırda pozisyon var net. Kafayla içeri vursak çok net altı pasın içinde bir bir yakalayacağız. Hata yaptık. Rakibimiz yaptığımız hataları değerlendirdi. Şimdi önümüzde oynayacağımız bir Gaziantep maçı var ve diğer maçlar var. Biz bir an önce kırk bir puanı yakalayıp tekrar bir üç puan alıp kırk dört puana ulaşmak zorundayız ki bunu da yapacağız. Ankaragücü olarak bu gücümüz var. Belki bazı pozisyonlarda özellikle hücum bölgesinde eksik sakat oyuncularımız olabilir ama bunun formülünü bulup o topu kale içine atacak oyuncuyu orada bulacağız ve gereken puanları alacağız. Okey.